بسم الله الرحمن الرحيم. والذين من قبل ماء بناء.
Mersin'de bayram günü menfur bir saldırıya maruz kalıp yaralanan Mustazaflar Cemiyeti Mersin Şube Başkanı ve 6 dernek üyesi kardeşimize Şanlıurfa il ve ilçe teşkilatları olarak kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek ve bu saldırıyı yapan çapulcuları kınamak için bu basın açıklamasını düzenlemekteyiz. Malumunuzdur ki bu çeteci güruh son birkaç yıldır dini bayramlarımızı Kara Bayram adı altında boykot etmek istiyorlar. Bayramlar birlik, beraberlik, kardeşlik, dostluk ve muhabbetin arttığı, halkların kaynaştığı günlerdir. İslam aleminde emperyalistlerin elleriyle bayramlarımız yıllardır kan ve gözyaşına dönüştürülmüştür. Coğrafyamızda da yıllardır Kemalist rejim dindar halkımızın bayramlarına, kutsallarına, camilerine, ezanlarına, Kur'anlarına saldırdı, aşağıladı ve alay etti. Ama muvaffak olamadı ve olamayacaktır. Müslüman olan bu halkı inancından uzaklaştıramadı ve uzaklaştıramayacaktır.
Zalimler! Yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler!
Bu görevi PKK, BDP çapulcularına devretmiştir. Ya da kapalı kapılar arkasında Türkiye Cumhuriyeti istihbaratı ile yapılan görüşmelerde dindarlara saldırma karşılığında bir takım anlaşmalar mı yapılmış? Yoksa bu camiaya yönelik saldırıların failleri neden yakalanamıyor? Güvenlik güçlerine, devlete ya da hükümete yönelik saldırıların failleri anında yakalanırken neden Mustazaflar Camiası'nın ve Hudapar'ın failleri meçhul kalıyor? Acaba bu Kürdistan'ın karanlık güçleriyle Ankara'nın karanlık güçleri halen işbirliği içerisinde diye mi meçhul kalıyor?
Diyarbakır Mustazaflar Cemiyeti eski binasına, İlimdere, Sahabedere, Yusufidere ve daha önce Ceylanpınar Hudapar İlçe Teşkilatı'na, Siverek Silvan İlçe Teşkilatı'na, Silopi İlçe Teşkilatı'na, bu camianın üyelerinin evlerine ve arabalarına yönelik saldırılar maalesef hepsine göz yumularak faili meçhul kalınmıştır. 2006 yılından itibaren kutlu doğum etkinlikleri düzenledikleri, gençlerimizi Kur'an'la buluşturdukları için ve fakirlere ve kimsesizlere yardım yaptıkları için fikirleri halk tarafından kabul görmeyen, suya atılan buz misali gittikçe erimeye başlayan ve fikirsel olarak iflas eden bu PKK ve BDP grubu Müslüman halka ve İslami STK'lara yönelik saldırılara başlamıştır. Özellikle Hüdapar'ın kurulmasıyla halkın İslam'a ciddi bir teveccühünü gören PKK, BDP çetelerini bir telaş, bir panik ve bir endişe sarmaya başladı. Her türlü yol ile halkımızı sindirmeye alışan bu örgütçü çeteciler barış süreciyle birlikte devletin de kendilerini şımartmasıyla Hudapar ve İslami STK'lara saldırılarını artırmaya başladılar. Biz bu zihniyeti lanetliyoruz ve şiddetle kınıyoruz.